Hepinize merhabalar. Bitcoin'in, Ethereum'un, X R P'nin, Atom'un ve Unicoin'in teknik analizini yapacağız. Bitcoin'le başlarsak eğer, Bitcoin'de sizlere gösterdiğimiz bir yükselen takoz formasyonu vardı. Ve bu yükselen takoz formasyonun aşağı yönlü kırılıp onay bölgesine geldiğinden bahsediyorduk. Bununla beraber daha kısa vadeli olarak bir simetrik üçgen formasyonu oluşumu söz konusu. Ve bu simetrik üçgen formasyonunun aslında son bölgelerine oldukça yakınız. Bundan dolayı yaklaşık olarak bir gün içerisinde bu simetrik üçgen formasyonunda bir kırılım onayı yapabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada eğer aşağı yönlü bir kırılım meydana gelirse, ki bunun seviyesi ortalama olarak şu anki aşamada on dokuz bin dolar seviyesinin altı olarak gözüküyor. Bu seviyenin altında dört saatlik bir kapanış gelirse eğer Bitcoin'de bir fiyat düşüşü başlayabilir. Ve burada simetrik üçgen formasyonu hedefi ortalama olarak on yedi bin dört yüz seksen bandı olarak gözüküyor. Takozumuzun hedefi de yaklaşık on altı bin sekiz yüz dolar olarak gözüküyordu. Eğer ki bu kırılım meydana gelirse bu iki bölgeden birine fiyat düşüşü gerçekleşebilir. Ancak aksi yönden eğer buradaki simetrik üçgen formasyonu yukarı yönlü kırılırsa öncelikle takip edilmesi gereken konu fiyat yükselişi değil hacim olacaktır. Çünkü son dönemde Bitcoin'de ve birçok kripto parada hacim olabildiğince düşük seviyede ilerliyor. O yüzden bu kırılımın aslında bir hacimle onaylanmasını beklemek oldukça sağlıklı bir sonuç verebilir. Ve buradaki aslında kısa vadeli trendin kırılımı ortalama olarak on dokuz bin iki yüz doların üzerindeki dört saatlik kapanışa tekabül ediyor. Ancak onun yerine buradaki yatay direnç bölgesi olan on dokuz bin beş yüz dolar direncinin yukarı yönlü kırılımını da beklemek biraz daha sağlıklı sonuç verebilir. Ve eğer on dokuz bin beş yüz yukarı yönlü kırılırsa bu sefer Bitcoin'in yirmi bin dolara kadar yükselebileceği adına sinyaller alabiliriz. Ve bu zamana kadar gelmiş geçmiş en yüksek tepesindeki rekoru bir kez daha tazeleyebilir. Bitcoin'in teknik analizinden sonra eğer Ethereum'a geçersek, Ethereum'da da hatırlarsanız eğer sürekli olarak bahsettiğimiz destek ve direnç bölgeleri vardı. O da şuydu. Eğer beş yüz seksen dolar desteği aşağı yönlü kırılırsa beş yüz elli dolara kadar bir düşüş gelebilir. Aksi yönden altı yüz yirmi dolar yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü bir yükseliş devam edebilir. Çünkü bunun aslında dayandığı önemli noktalardan birisi şu. Ethereum bir yükselen üçgen formasyonu görüntüsü de çiziyor. Her ne kadar burada yükselen üçgen formasyonundaki hacim düşük olsa da böyle bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden eğer altı yüz yirmi dolar direnci yukarı yönlü kırılırsa ortalama olarak burada yükselen üçgen formasyonu hedefi yedi yüz elli dolar bandından geçtiği için o bölgelere doğru bir yükseliş gelebilir. Ancak aksi yönden Burada beş yüz seksen dolar desteği aşağı yönlü kırılırsa burada yükselen üçgen formasyonu da gündemden düşeceği için ve aynı zamanda önemli bir destek kırılacağı için ilk etapta beş yüz elli dolara kadar bir düşüş gelebilir ve düşüş daha da derinleşebilir. Çünkü şu an için aslında psikolojik olarak altı yüz direncinin alt bölgesinde bulunuyoruz ve bu bölgelerden başlayabilecek bir düşüş Ethereum'u beş yüz dolar desteğine doğru geri çekebilir. Ethereum'dan sonra da X R P'nin analizini yaparsak eğer, X R P'de öncelikle göstermek istediğimiz en önemli şey, burada X R P'de bu zamana kadar M A C D indikatörünü diğer coinlerde de gösteriyorduk. X R P'de de çok yüksek bölgelerde, bunu ortalama olarak sekiz yüz altmış bölgesi diyebiliriz. E, bu bölgelerden itibaren bir satış sinyali verildiğini görüyoruz. Bakın bununla beraber X R P'de kısa vadeli bir düşen trendimiz söz konusu ve bu trend birçok defa test edilip şu zamana kadar kırılamadı. Eğer ki X R P'de bu bölge yukarı yönlü kırılırsa bu da yaklaşık olarak altmış sentin üzerinde dört saatlik kapanışlara tekabül ediyor önümüzdeki ilerleyen dört saatlerde. Ancak burada net olarak bir kırılım bekleyeceksek bunu ortalama olarak altmış bir sent seviyesinin üzerinde kapanışlar olarak tekabül edebiliriz. Ancak X R P'de de hacim olabildiğince azaldığı için bu kırılım gerçekleşse dahi bir fake out olarak kalabilir. Çünkü az önce gösterdiğim gibi günlük grafikte de M A C D bir satış sinyali vermekte. Bu aslında ö-, olabildiğince önemli bir sinyal bizler için. Bundan dolayı X R P'de altmış beş sent seviyesinin yukarı yönlü kırılımını beklemek fiyat yükselişi açısından büyük bir önem arz etmektedir diyebiliriz. Eğer çünkü o bölge kırılırsa X R P'nin bu sefer daha yüksek seviyelere kadar yükselebilme ihtimali söz konusu olabilir. Ancak kırılamazsa bakın bu bölgelerdeki düşen, e, direnç bölgesindeki direnç bölgesindeki alacağı tepkiyle beraber yaklaşık olarak her zaman belirttiğimiz gibi elli beş sent seviyesine kadar bir düşüş meydana gelebilir. elli beş sent seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa kırk altı sent seviyesine kadar düşüş devam edebilir. X R P'de bir farklı açı daha var. Onu da sizlere gösterelim. O da bir simetrik üçgen formasyonu oluşumuna sahip olması. Ve bakın bu simetrik üçgen formasyonun aslında içindeki hacim giderek azalıyor. Bundan dolayı az önce gösterdiğimiz elli beş sent seviyesi aşağı yönlü kırılırsa burada simetrik üçgen formasyonunda onay bölgesine gelmiş olacak. Ve her ne kadar çok uzak gibi gelse de bu simetrik üçgen formasyonu hedefi yirmi sekiz sent civarından geçiyor. Eğer bu bölge kırılırsa böyle bir ihtimalin gündemde olabileceğini bilmek önem arz edebilir. Ancak tabi ondan önce az önce de bahsettiğim gibi elli beş sent seviyesi aşağı yönlü kırılırsa ilk düşüş bölgesi kırk altı sent seviyesi olabilir. Aksi yönden simetrik üçgen formasyonu yukarı yönlü kırılıp daha yüksek tepelere doğru bir yükseliş gelecekse de az önce bahsettiğim gibi altmış beş sent seviyesinin yukarı yönlü kırılımı bize bunun sinyalini verecektir. O yüzden bakın burada analizleri yanlış anlamayın. Aslında ben her iki yönde de önemli destek ve dirençlerden ve bu kırılımlara göre neler olabileceğinden bahsediyorum. Bunlara dikkat etmeniz sizler için faydalı olabilir. Şimdi atoma geçersek eğer X R P'den sonra atomda da bahsettiğimiz gibi bir önceki günde E M A'lar bir satış sinyali vermek üzereydi ve şu an için E M A'larda bir kırılım olduğunu görüyoruz. Satış sinyali veriyorlar. Bu atomun düşebileceği adına aslında önemli sinyalleri barındırıyor. Tabi ne zamana kadar? Kısa vadeli E M A'lar eğer bir alım sinyali vermediği süreye kadar. Bunun yanında atomda bir farklı açı daha var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu aslında size buradaki yükselen kanal formasyonu daha önceden göstermiştim. Bununla beraber bu kanal formasyonu hedefi yaklaşık olarak dört nokta iki dolar bandından geçiyordu. Ve bununla beraber burada bir ters fincan kulp formasyonu oluşma ihtimali söz konusu olabilir. Bunun en önemli bize sinyali, eğer ki fiyatlar beş dolar desteğini düşerse bu oluşum meydana gelmiş olacak ve beş dolar da aşağı yönlü kırılırsa dört nokta iki dolar bandına kadar bir fiyat düşüşü olabileceği adına bize sinyalleri verebilecek. Ancak bakın burada da düşüş olasılığı hakkında konuşuyorum ancak beş dolar desteği aşağı yönlü kırılmazsa bu ihtimal gündemde olmayacaktır. Bunu da sizlere uyarmak istiyorum. Atomda bir başka açı daha var. Ona da tekrardan göz atalım. O da omuz baş omuz formasyonu oluşmuş olması. Ancak o da onay bölgesinden uzak. Onun da onay bölgesi beş dolar desteğinden geçiyor. Ve bakın beş dolar aynı zamanda bir psikolojik destek bölgesidir. Bu bölge eğer kırılırsa kanal formasyonu ilk hedefi hatırlarsanız dört nokta iki bandıydı. O bonun da hedefi yaklaşık olarak üç buçuk dolar bandı olarak gözüküyor. Atomdan sonra Unicoin'e bakarsak eğer, Uni'de de <clears throat> sizlere yine gösterdiğimiz bir yükselen kanal formasyonu vardı. Ve bu yükselen kanal formasyonunun alt bandı birçok defa test edilmişti. Ve bu band aşağı yönlü kırıldı. Burada kanal formasyonunun ortalama hedefi yaklaşık olarak iki dolar bandı olarak gözüküyor. Ancak oraya gitmeden önce karşımıza çıkabilecek en önemli destek seviyeleri ilk olarak üç nokta kırk dört seviyesi. Bu bölge eğer aşağı yönlü kırılırsa üç nokta on iki seviyesi gelebilir. üç nokta on iki de aşağı yönlü kırılırsa iki nokta seksene ve bakın bu şekilde burada gözüken seviyelerin her birinin kırılımı düşüşü bir sonraki seviyeye doğru sürükleyebilir. Düşüşün iptal olabileceği en önemli nokta da şu anki aşamada yaklaşık olarak üç nokta yetmiş altı dolar seviyesinin üzerinde dört saatlik kapanıştır. Çünkü eğer Uni bunu yaparsa bu sefer yükselen kanal formasyonu içine girebileceği için düşüş olasılıkları o an gündemden kalkmış olacaktır. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Aslında birçok altcoin hareket açısından Bitcoin'e de doğrudan bağımlı bir yapıda. O yüzden ilk analize tekrardan dönelim ve onun üzerinden bir tekrar yaparsak diğer coinlerin hareketini anlamak açısından da bize faydalı olur. Bakın burada ilk analizde de bahsettiğim gibi eğer on dokuz bin doların aşağısında bir kapanış meydana gelirse dört saatlik olarak burada Bitcoin'de bir fiyat düşüşü başlayabilir ve Bitcoin'e eğer altcoin'ler uyarsa onlar da Bitcoin'le beraber bir düşüş dönemine girebilirler. Ancak burada eğer on dokuz bin beş yüz doların üzerinde bir kırılım meydana gelirse dört saatlik olarak fiyatlar o bölgede tutunursa bu sefer Ethereum'un, Bitcoin'in ve X R P'nin, Uni'nin, Atom dahil olmak üzere birçok altcoin'in aslında yükselişe devam edebileceği adına sinyaller alabiliriz. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Bunların hiçbirisi gerçekleşmeyebilir. Sadece teknik analiz temelli olarak yüksek olasılıklardan bahsediyoruz. Analizimiz bu kadardı. Bunların hiçbirisi her zaman söylediğim gibi bir yatırım tavsiyesi niteliğine sahip değildir. Hepinizin kendi bildiklerine göre, kendi statüsüne göre hareket etmesini temenni ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye kadar sağlıcakla kalmanızı da temenni ediyorum.